Koskoca meclis bile başbakan, cumhurbaşkanı çocuğa veriyor yerini. Niye sen oradasın? Niye ben orada değilim? <laughs>
Bitki örtüsü derken?
Önce ben bastım.
Erhan Bey.
Ya ben buldum.
Maki, maki, yamak, maket.
Ya, makiye...
Maki, yamak, maket midir aradığımız üç kelime?
Bravo Erhan Bey. Ev mi? Sen benim gönlümü kazananısın.
Alkışlama ya.
Boş ver.
İnsan bir bize danışır, basayım mı der.
Alkışlayacağım. Bana söylesene hepsini sen.
Kafana göre hareket etme. Birlikte yarışıyoruz burada.
Biliyor musun bak böyle.
Bas sen bas.
Bas sen.
Neydi ya o?
Önüme, elime gelen diksin.
Ha,
Mum dik.
Mum dikmek.
mum dikmek, mum dikmek.
Yok.
Mum dikmek.
Ne dikmek?
Mum dikmek.
Mum mu?
Mum dikmek midir aradığımız cevap?
Evet.
Doğrudur efendim.
Bravo!
Bravo.
Mesut!
Bravo.
Pardon beyefendi, bizim yaşımız yetmiyor. Bu sorular çok daha klasik döneme ait. <laughs> Arkaik sorular bunlar, kabul etmiyorum.
Antik dönem.
Biz de arkaik, antik bile değil, düşün artık. Ramses'in sınıf arkadaşıyız zaten <laughs> anaokulundan.
<laughs> Ne diyor ya? Aa.
Ben cevap veririm de İnci Hanım, siz cevap vermek ister misiniz?
Biz daha ziyade...
Ama ben yok bir cevap vermeyeceğim. Canım benim takılıyor, şaka yapıyor. Hepimizin ruhu genç, içimiz çocuk.
Aa, sen de ortalığı kızıştır.